Gel canım. Yak ışığını da canım. Gel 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 gel. Yak ışığı. Evet gel rezilliğime bak. Her hafta bir şekil oluyorum. Her hafta bir şekilde giriyorum. Şekilden şekile soktular beni canım. Bugün bacıma telefon açtım. Dedim ki kızım İbo Show'u izledim geçen hafta. Evet dedi izledim. Uş dedi abi. Bu ne hal öyle? Niye dedim ne oldu? Ben beyaz olmuş her tarafı. Ulan ben beyaz oluyor yazıyorlar. Kara oluyor yazıyorlar. Anlamadım. Renk, kırmızı mı yapayım bu sefer? Ne yapayım? Geçen hafta dedim ki bu artık böyle beyaz yapacağım. Bu hafta dedi ki yok. Bacımı kıramadım. Gittim gene saçımı boyadım. İçine ettiler. Gene şimdi bu hale düştüm. Esmeray Hanım da burada. Sağ olsun geldi gene ha aşağı aşağı. Abi beni bırak, ben elimi sokmazsam böyle etmezsem olmaz olmaz yapamam. Cana yapabilir miyim? Yaparım. Püh. Sen de mi karşı tarafa geçti? Sen de türbüne. Yapar mıyım yapmaz mıyım? E niye böyle, böyle etmedi? Böyle etsen. Evet efendim bu akşam yine güzel bir program sunuyoruz sizlere. Geçen haftadan daha güzel bir program inşallah olacak. Bu haftaki konuklar da çok güzel. Geçen hafta çok süper geçti biliyorsunuz. Ben yalan malan falan filan sabah ama bu, bu, bu akşam da güzel şeyler var. Daha artık bundan sonra yeni yeni şeyler. Hatta seni yakacakları bile söyleyebiliriz, onu söyleyeyim size. Vallahi bile söyleyeceğim. Söyleyeceğim ki söyleyeceğim. Çünkü Allah bana yürü ya kulum diyor. Allah'ın var olduğu yerde kimsenin sözü geçmez. Do you understand bu? Bak anlıyorsan peki.